Arkadaşlar bugün sizlerle beraber aşama stratejisi 2 yapıyoruz arkadaşlar. Birincisini çekmiştim zaten arkadaşlar. Onlar pek zaten şey yapamamıştık kanka. Arkadaşlar bu kanala abone olmayı, like atmayı, tüm yapmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5 like gelirse başka videolar da gelecek. 5 diyeyim çok arkadaşlar. 15 dakikalık videoma 4, yarım saatlik videolarıma 5. Yani 1 saatlik falan videolarıma da 6 diyorum arkadaşlar. Ben biraz da oynadım ve videoyu başlattım ama yine olmadı. Bu sefer olacak, çok eminim. Ama donuyor. O sıkıntı kankim. Kankim. Ha, o olmuş. Filiz. İsrail. Spike'ı bırakacağım. Ne yaparsa yapsın gitsin ölsün. Öl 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 öl. Öl Spike öl. Bizim Spike diyorum. Karşıdaki Spike'a da diyorum yani. Ama yani bizim Spike İsrail. Bir de adam İsrail yazmış. Adam İsrail. Ne? Kankicim ya. Şu anda burayı kasıyoruz. Allah Allah Allah. Aldık arkadaşlar. Evet, ilk oyunumuzu kazandık. Tabii ki de benim kaybettiğim maç oldu aslında. Videoyu başlatmadan önce ve gizemli. Arkadaşlar gizemli çıktı. Tanker gel sen bas. Bugün bana Mike kostümü çıkarttın. Hadi bakalım buradan ne çıkartacaksın. 500 aldım. Bu seferlik bir şey demiyorum. Galiba ama oyuncu simgesi çok iyi. Aşağı tekrardan görüyorum. Evet, ben canlı yayın başlatmak isterdim ama işte siz yapmadınız beni. Öyle o kadar abone yapma vaktiniz var. Neymiş bu? Hadi daha Mike olsun. Seçim seçim başlat. Ha. Bu arada ben çekirdek diyorum. İşte böyle altılar. Ben 5'te bu videoya 5 like gelsin yani yarım saat video. Ya bilmiyorum ya. 6 like de olabilir. Kankacığım sen git, ben seni koruyorum. Karşıda da Dynamite varmış. Ve onun için öldüm. Donmasaydı ölmeyecektim değil mi Ahmet? Evet. Allah.
Allah Allah, alıyordum. Alıyordum. Uy, beni bir kişi aldı hadi. İkinci kişiyi de aldı. Üç gelir mi? Üç gelir mi? Üç gelir mi? Üç gelir mi? Aa, gelmedi. Yardım edeyim. O emzi de aldı. Aa, ha. Ne? Emzimizi mi aldın? Ne alaka? Daima karışma bize lan. Allah. Hayır hayır hayır, önümüze geçecekler. Hayır hayır hayır. Önümüze geçtiler ve ben de mega tanker. Şimdi siz göreceksiniz. Ve ben de Star Ahmet. Lan ben özel güce bastım. Nasıl? Bu el birazcık uzatmalara girebilir gençler. Donduğu için oldu. Benim mi suçum? Hayır, tabii ki de benim suçum değil. İki el oynayacağız ya. Bıktım bu kaybetmelerden. Kaç kere kaybettim kim bilir. Allah Allah, çekirdekler çıkıyorum bir anda. Ya. Az bir yer. Burada en iyi Charlie gider var ya. Hı. Ve kankim. Hı. Hadi bu videomuza 4 like gelebilir yani 15 dakikalık olabilir. Haberiniz olsun. Bak bence bu video 15 olsun, ben başka videolar çekeceğim. Hı. Allah Allah. Karşıda. Uy, karşıda bir tane mi iki tane mi ne? Yakın dövüş var ve bir de Edgar var. Bence alırız. Haydi haydi haydi. Hadi hareket et. Aksar. Ben basarım sıkmayayım, geri bana seker. Ya donduğu için oldu. Normal bir internetim olsa bunlar bana yaşanır mı? Söyler misiniz?
Görüyorsunuz. Kaybettim. Tövbe tövbe. Of. O ne oğlum ya. Arkadaşlar ben başka bir yere gideceğim. Size bunu evet, arkadaşlar. Haneden Mike'mış. Hemen arkadaşlar ben başka bir yere gideceğim. İnternete çok yakın bir yere gideceğim şu anda. Belki faydası olur. Çünkü bizim internet çok kötü. Evet arkadaşlar şimdi gideceğim. Bakalım burada mıyım? Burası tahmin ettiğim gibi. Evet arkadaşlar şu anda geçiyorum. Brawl Stars'ta bitirmedi ya. Ha bak ben deyince dedi. Hı. Anne! Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben 2 dakikaya geleceğim. 2 dakika bekleyin beni. 2 dakika.
Ürün alternatifi oldu mu? Olmadı. Bir kutu daha. Bir kutu daha. 80 puanımız var. Bir kutu daha. Türker Bey, ürün yelpazesi. Ürün yelpazesi. Türker Bey ikinci sıra 70 puanla güzel bir başlangıç yapar mı? Kurşun vermiyor. 240'ı gördü, üçüncülük koltuğuna geçti Türker Bey, tebrik ederim. Ve Gökçe Hanım seçecek şimdi de ikinci harfimizi. Samsun seçtim. Samsun. 90 puan da Samsun'umuzda var. Genel kültürden geliyor. Birbirini tutmayan parlak renkler.
Arkadaşlar geldim, ben hem oyun hem de şey yapacağım.
Hem oyun hem de ödev yapıyorum arkadaşlar. Sizi görüyorsunuz. Kanki ben hem ödev hem oyun yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir de şu aleti de takacağım. Mesajımı görsün bari. Sadece tamam yazmaz diye düşünüyorum yani. Adam böyle. Şöyle sordum arkadaşlar. Hem ödev hem ödev yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü yani bu evde zaten anlamalı bir şey yok yani. Anlamalı gerek olan bir şey yok. Hihi. Annen görürse terliği yersin. Kankim savaşıyormuş arkadaşlar ve normal savaş yapıyormuş. İşte ben de şimdi ödev yapacağım aslında. Yani arkadaşlar söz veriyorum, öbür videomuz 6 like isteyeceğim ve 1 saatlik 40 dakikalık falan olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videomda hemen, yani bu videodan sonra, yani ödevimi yaptıktan sonra hemen ben başka bir video daha atacağım. Takipte kalın. Lütfen bu videoya 4 like atın. 4. Görüşmek üzere. Tanker bay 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 bay. Bay bay. Haneden Mike. Bay bay. Ben ve siz. Bay bay.